Herkese merhaba. Bu akşam sizlere BİLSEM öğrencilerin özellikleri hakkında genel bilgiler vermek istiyorum. Ben Meryem Çıldır. Öncelikle BİLSEM öğrencilerinin genel özelliklerini çekmemdeki amaç sınıf öğretmenlerinin okulun ilk açıldığı günden itibaren öğrencilerini gözlemlemesi yoluyla öğrencileri tanılama süreci için önermesi nedeniyle. Süreç şöyle işliyor. BİLSEM öğrencileri, aday öğrencileri sınıf öğretmenleri tarafından sınıftaki akranlarıyla ve öğretmeniyle olan ilişkileri sırasında, ders sırasında ve okul içerisinde gözlemleniyorlar çeşitli değerlendirmeler için. Bu değerlendirmeler esnasında eğer BİLSEM öğrencisi olabilecek özellikleri taşıyorsa bir öğrenci, bunun için çeşitli ölçekler var. E-okul üzerinde sınıf öğretmenlerine açılan ölçekler üzerinden değerlendirmelerini gerçekleştiriyorlar ve belli kriterler dahilinde bu öğrencilerin BİLSEM öğrencisi olup olmaması yönünde öneride bulunmuş oluyorlar. Sistem üzerinden, yani e-okul üzerinden öğrencilerin bu özellikleri sisteme düştüğünde e-okul sisteminden merkezi bakanlık yapısında bu öğrencilerin belli kriterleri sağlayıp sağlamamasına göre öğrencilerin tanılama süreci başlamış oluyor. Eğer uygun görülen öğrenciler varsa bunlar için grup tarama sınavı, genel tarama sınavı dediğimiz tarama sınavı için giriş belgeleri oluşturuluyor. Ve genel tablet sınavı adıyla halk arasında tanımlanan sınava girmiş oluyorlar. Peki bu öğrencilerin özellikleri neler? Yani sınıf öğretmenleri sınıflarında hangi öğrencilerin BİLSEM öğrencisi olduğunu düşünmeli sorusu akla geliyor. Bu nedenle bu videoyu çektim. Şimdi BİLSEM öğrencilerinin çeşitli özellikleri var. Tabii ki bu özelliklerin tamamını da gösterebilir, birkaçını da gösterebilir öğrenci. E-okul sistemi üzerinden öğretmeni bu özelliklerin hangilerini sağladığını öğrencisinin işaretliyor. Burada ne kadar çok işaretleme yaparsa o kadar faydalı anlamı taşımıyor. Çünkü BİLSEM öğrencilerinin genel özellikleri olduğu gibi çok spesifik, bireysel farklılıkları da mevcut. Dolayısıyla öğrenciniz hakkında eğer BİLSEM öğrencisi olabileceğini düşünüyorsanız en doğru bilgiyi yansıtmanız bu sürecin sağlıklı ve doğru ilerlemesi açısından çok önemli.
Çocukların hangi özellikleri peki özellikle dikkatimizi çekmeli? Birincisi, bu çocuklar akranlarından daha hızlı öğreniyorlar mı? Yani sizin BİLSEM öğrencisi olarak önereceğiniz öğrenci akranlarından genellikle çok daha hızlı öğrenir. Siz daha bir şeyi anlatırken o kendi sınıflandırma yetenekleri dolayısıyla olsun veyahut da aileden gelen genetik faktörlerle olsun, sizin söylediğinizi çok daha çeşitlendirebiliyor mu? Bunu çeşitlendirerek, analiz ederek hatta size sunabiliyor mu tekrar? Bazen öğrenciler çok hareketli ve geveze olarak nitelendirilebilirler ama bu anlamda gözlem sınıf öğretmeni açısından çok önemli. Çünkü öğrenciler evet geveze de olabilir. Yani bildiğimiz manada geveze olabilir. BİLSEM öğrencisi olmadığı halde. Ama BİLSEM öğrencisinin özelliklerini gösterdiği için diğer akranlarından daha fazla konuşuyor da olabilirler. Yani bizim geveze diye adlandırdığımız gruba dahil de olabilirler. Ya da tamamen sosyal hiçbir aktivitede bulunmak istemeyip içe dönük olabiliyorlar. Yani illaki çok sosyal, aktif, hareketli çocuklar olmak zorunda değil. Bazen de çok hareketsiz, kendi içerisinde, kendi dünyasında yaşayan fakat analiz yeteneği çok yüksek olan çocuklar olabilir. O yüzden lütfen öğrencinizi değerlendirirken ne gördüğünüzü yansıtın o anketlere. Çünkü en sağlıklı şekilde veriyi sınıf öğretmenlerimizden alabiliyoruz bu durumda. Bir başka özelliği akranlarıyla iletişimleri konusunda genellikle akranlarıyla iletişimleri maalesef bozuk. Neden bozuk? Çünkü onlardan hızlı öğreniyorlar. Onlarla zihinsel anlamda yakınlık kuramayabilirler. Biraz daha zihinsel anlamda önde gittikleri için akranlarıyla uyumda problem yaşayabiliyorlar. Ya da kendi içlerine fazla dönük oldukları için akranları önde gidebiliyor, onlar biraz geri kalabiliyor. Dolayısıyla bu dengesizlik de yine sizin fark edebileceğiniz bir kriter olabilir. Yani dengesizlik derken akranlarıyla zihinsel süreçler bakımından birbirleriyle aralarında uçurum olup olmaması çok önemli. Bu öğrencilerin bir başka özelliği acaba okuma yazmayı diğerlerinden daha mı hızlı öğreniyorlar diye bir soru soruluyor genellikle bize. Velilerden gelen sorulardan biri budur. Öyle olmak zorunda değil. Günümüzde biliyorsunuz algı çok çeşitlendi. Artık tabletler, bilgisayarlar hayatımızdayken, üzerinde klavyede harfler yazarken ve öğrenciler oyun oynarken dahi bunları kullanabiliyorken okuma yazmayı kendiliğinden öğrenmeleri artık çok da büyük bir ölçüt değil maalesef. Bunu argüman olarak çok kullanmayı sağlıklı bulmuyoruz akademisyenler olarak. Tabii ki bir faktördür. Yani bir öğrenci 5.
5 yaştayken okuma yazma öğreniyorken bu çok ortalama bir şey artık. Ama 1 yaşında daha konuşmayı öğrenmeden yazmaya başladıysa tabii ki bu dikkat çekici bir özellik olabilir. Bir başka nokta fiziksel olarak gösterdikleri özellikler. Diğer akranlarından daha gelişmiş görünebilirler. Aynı ayda doğmuş olmalarına rağmen biraz daha gelişmiş fiziki olarak boyları, kiloları daha farklı olabilir. Özellikle yüzleri diğer öğrencilere baktığınızda genellikle çok daha estetiktir. Bu ilginç bir özelliktir. Biz öğrencilerimize baktığımızda genellikle bunu görüyoruz. Çok fazla fiziki eksiklikle gelmezler. Fiziki eksikliği olan öğrenci aman BİLSEM öğrencisi değildir gibi bir çıkarım yapamayız tabii ki buradan ama genellikle hani dediğimiz ay çok güzel bir kız çocuğu ya da işte ay çok yakışıklı bir erkek çocuğu dediğimiz tiplemeler BİLSEM öğrencisi olanlarda gördüğümüz özelliklerden. Yani tipi çok düzgün olmasa da bir öğrenci BİLSEM öğrencisi olabilir mi diye sorabilirsiniz. Olabilir. Ama genel anlamda gördüğümüz gifted tanımlamasına çok uygun olan öğrenciler. Gifted ne demek? İngilizce bir terim gifted. Bizim üstün yetenekler, özel yetenekler olarak BİLSEM öğrencilerine verdiğimiz ismin İngilizcesi. Yurt dışında gifted olarak isimlendirilmesinin sebebi gift biliyorsunuz hediye anlamında hediye edilmiş. Yani bütün özellikleri Allah tarafından bahşedilmiş öğrenciler gibi düşünülebilir. Bunların hem fiziki özellikleri çok güzel, hem zeki oluşları, hem sosyal zekaları, hem kendilerini otokontrolle kontrol edebilmeleri, düzenleyebilmeleri, yani öz düzenleme becerisi diye literatürde bahsettiğimiz becerilerin tamamını gösterebiliyor olmaları bu öğrencilerin genel özellikleri. Eğer bir öğrenciniz akranlarından hızlı öğreniyorsa, akranlarından daha zorlayıcı fiziksel aktiviteleri kolaylıkla yapabiliyorsa, pes etmiyorsa, bir işin sonuna kadar gitmek üzerine kendi içinden yanmalı dediğimiz, kendi kendini motive edebilme özelliğine sahipse, öz düzenleme becerisi çok yüksekse, yani bir başkasının onu yönlendirmesine gerek kalmadan kendi disiplinini oluşturup, kurgulayıp bunu sürekli uygulayabiliyorsa, bundan bıkmıyorsa, disiplinli hareketleri, tavrı, üzerinin temizliği dahi dikkat çekici durumdaysa bu öğrenciler evet BİLSEM öğrencisi olma adayı. Tabii ki kesinlikle BİLSEM öğrencisi diyemeyiz. Neden diyemeyiz? Çünkü tanımlamaya ihtiyaç var. Bilimsel bir süreçten geçmeleri gerekiyor. Bu amaçla ilk aşama grup tarama sınavı, Birinci, ikinci ve üçüncü sınıfta tablet sınavıyla bu grup tarama sınavı gerçekleştiriliyor. Tablet sınavında karşılaştıkları sorular birinci sınıfların kesinlikle okumaya yönelik değil. Tamamen şekilsel ve imgesel. Bu yüzden birinci sınıfta acaba yapabilir mi, okuma yazmayı henüz öğrenemedi gibi endişeler taşıyorsanız geriye kalabilirlerdi diğer akranlarına göre. Yani okuma yazmada hızlı gidebilecekleri gibi daha geç de öğrenebilirler. Böyle bir endişe taşımayın. Tablet sınavında birinci sınıfta tamamen şekiller ve imgeler üzerine sınava tabi oluyorlar. İkinci sınıfta eğer önerilirse bir öğrenci orada okuma yazmaya dair bazı sorularla karşılaşabiliyoruz. Ayrıca üçüncü sınıfta tabii ki hem okuma hem yazma hem şekillerle ilgili çeşitlendirilmiş sorularla karşılaşabiliyorlar. Dolayısıyla bu öğrencilerimizi ne kadar çok önerip grup taramayı alabilirsek, yani BİLSEM adayı olabilecek öğrencileri ne kadar çok bu grup taramayı alabilirsek o kadar bir öğrencimizi atlamadan bu sürece dahil etmiş oluruz. Başarılı olur olmaz o sonraki aşama, tamamen öğrencinin getirmiş olduğu özelliklere dayanarak ortaya çıkabilecek şeyler bu. Zaten bir senede hemen çıkmasını beklemiyoruz. İkinci, üçüncü sınıfta da tekrar bunlara tabi olabiliyorlar. Her sene bir daha bir daha önermeniz gerekiyor. Bunu da burada belirtmek isterim. Atlamayın lütfen. Hani ben birinci sınıfta önermiştim, 2'de 3'te otomatik öneriyor mu? Hayır, önermiyor. Siz her sene önermek durumundasınız. Yanlış hatırlamıyorsam Eylül ayında bunu Eylül-Ekim gibi yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla lütfen atlamayın. Böyle farklı özellikleri olan öğrencileriniz varsa grup taramaya katılmaları için öneride bulunmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Ki grup taramaya katıldıklarında eğer böyle bir özellikleri varsa bir sonraki aşama olan bireysel taramaya geçecekler ve belki de BİLSEM çatısı altında eğitim almaya hak kazanacaklar diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, abone olmayı, abone olmak için zili tıklamayı unutmayın. Abone olduğunuz takdirde çektiğim videolardan anında haberdar olabiliyorsunuz. Ayrıca yorum kısmına benden çekmemi istediğiniz videolar varsa yazarsanız, belirtirseniz seve seve bu videoları da yönlendirmiş olursunuz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.